5 Eylül 2021. Bugün gazdan önce tekniği çalışırken düşük sürat, işte orta sürat, düşük süratlerde gazdan önce tekniği çalışırken ıslak bazı yerlerden teker geçti ama ıslak olmayan yerde fren yaptım ve ön tekerde kitleme yaşadım. Yani kitledi ön teker. Freni bıraktım, toparladım ama ön teker kilitlendiği için bu bir hatadır. Dolayısıyla da tekniği değiştirme gereği duydum. Yani nasıl değiştirme gereği duydum? Çünkü teknik neydi? Gazı kapatmadan önce %25 bir arka fren, peşine gaz komple kapatılıyor, peşine ön fren sonuna kadar. Ön teker kilitledi. Yani bayağıdır kilitlemiyordu ama bugün kilitledi. Ben de sistemi değiştirme kararı aldım ve arka freni %25'ten %50'ye çektim. Yani arka frenin basıldığı zaman kitleme noktası %100 ise yarısı basınçta %50 diyorum yani. O şekilde söylüyorum. Lakin bu arka frene yavaş basılmasın. Hızlı basılsın ama %50 diyorum. O şekilde kullandım ve iyi sonuç aldım. Durum bu. Yani gazdan önce sistemi neydi? Gazı kapatmadan önce şimdi değiştirilmiş sistemi %50 hızlı bir şey, yavaş değil, hızlı bir şekilde %50 basılıyor. Ayak sabit durana kadar bırakılmıyor. Peşine gaz komple kapatılıp peşine ön fren sonuna kadar sıkılıyor. Yumuşak da sıkılabilir, icabında sert de sıkılabiliyor. Fakat bu üçü yani arka fren, gazı kapatma ve ön fren tık tık tık. Yani 1-1,5 saniye civarında bir sürede tık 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 hızlı bir şekilde olması icap ediyor. Yani yavaş değil yani tık tık tık. Arka frenden ayak çekilmesin. Sistem bu. Şimdi şöyle bir soru gelebilir, yani düşünülebilir. Gazlı fren nasıl olacak? Yani gazlı frende şu an denemedim bunu ben. Gazlı fren sisteminde arka fren %25 olarak düşünüyordum bu zamana kadar, çünkü gazdan önce ve zikzak. Bu dediğim arka frenin %50 olması hem zikzak sistemi için hem gazdan önce sistemi için. İkisi için de aynı şekilde diyorum, kararımı veriyorum. Yani sadece biri için değil. Gazlı fren vardı. Yani gazlı fren neydi daha evvelki sistemlerde? Gaz kolu kapatılırken %10 açık kalacak şekilde kapatılması meselesiydi. Şimdi eğer ki şimdi arka frenin %50 olması kuru zeminde mesela %50 yapıldı diyelim, kilitledi arka. Ayağı hemen çekip tekrar basacaksın. Mesela hata de olsa hani %50 yapayım dedin diyelim, kilitledi. Hemen tık ayağını kaldırıp saliseler içinde kaldırıp tekrar %50 basılması icap ediyor.
Ama şimdi ıslak zeminde daha bir sıkıntı. Yani ıslak zeminde sıkıntı olabilir çünkü %50. Şimdi %25 nerede, %50 nerede? %50 ıslak zeminde kitleme yapılırsa sıkıntı olabilir. Onun için ıslak zeminde gazlı fren eklentisi yapılarak kullanılması daha güvenli olabilir. Bu gazdan önce tekniği yahut zikzak tekniğinde. Gazdan önce tekniğinde diyelim ıslak zemin gazlı fren eklentisi nasıl olur? Mesela gazı kapatmadan önce %50 bir arka fren, gazı kapatıyorsun ama full değil, %10 açık kalacak şekilde kapatıyorsun. Tam kapatmıyorsun yani. Ve o pozisyondayken ön freni kullanıyorsun sonuna kadar. Motor durduğu zaman %10'luk açık bırakmış olduğun gazı kapatıyorsun. Bu şekilde. Zikzakta ise nasıl? Mesela zikzak sistemi neydi? Önce gaz komple kapatılıp arka fren ön fren aynı anda demiştim. Arka fren şimdi onu da %50'ye ben çektim. Arka fren %50, ön fren %100 sonuna kadar. Eğer gazlı fren zikzak sisteminde yapılmak isteniyorsa gaz kapatılırken komple değil %10 açık bırakılacak şekilde kapatılsın. O pozisyonda frenleme yapılsın. Ön taraf %100, arka taraf %50 gibi. Zikzakta da bu şekilde gazlı fren uygulanabilir. Ama ben bugün daha denemedim. Yani gazlı freni her ne kadar şu anda %50 demiş olsam da yani %50'ye çektim dedim gazdan önce ve zikzak sistemleri için arka freni ama şimdi gazlı frenin de bu nasıl olacak? Yine %50 mi olsun yoksa %25 mi olsun? Onu bilemiyorum. Şu anda bir şey diyemiyorum ona. Siz onu icabında deneyerek görün. Yani %50 ile de arka frenle de gazlı frenle yapın. %40'la da yapın. %25'le de yapın. Yani bilmiyorum bu şekilde. Çünkü ıslak zeminde arka fren kitlemesinin pek fazla tahammülü yok. Kuru zemin gibi değil. Gazın açık olması da ön tekerin kitlemesini bayağı bir engelleyici özellikte olduğu için acaba diyorum arka fren %25 kullanılabilir mi? Yani %25 ile %50 arasında eğer ıslak zeminde gazlı fren eklentisi kullanılarak yapılmak isteniyorsa arka fren %50, işte %40, %30, işte %25 gibi değişik sistemlerde kullanılabilir, bakılabilir. Nasıl sonuç alındığına bakılabilir. Öyle söylüyorum. Ama şu anki benim düşüncem yine de arka frenin %50 kullanılması yönünde. Gazlı fren yapılmak istense bile mesela ıslak zemin, diyelim gazdan önce sisteminde ıslak zeminde kişi fren yapmak istiyor. Daha güvenli durmak istiyor. Gazı daha kapatmadan %50 arka fren, gazı kapatıyor ama full kapatmıyor. %10 açık kalacak şekilde kapatılıyor.
Ve ön fren sonuna kadar sıkılıyor şeklinde bir izah. Durum bu. Yani dediğim gibi gazdan önce ve zikzak sistemlerinde ne yapmış oldum ben şimdi? Arka frenin %25 olan basıncını %50'ye getirmiş oldum. Çünkü bugünkü yaptığım denemelerde ön teker kilitlemesiyle karşılaştığım için demek ki %25 arka fren yeterli olmadığı düşüncesindeyim yani. Pek yeterli gelmedi. O yüzden artırdım basıncı. Onu ifade ediyorum. Ben yıllardır arka limon adını verdiğim sistemi kullanıyordum. Arka limon neydi? Gazı kapatırken daha evvelden önce gaz kapatılıyordu, sonra arka frendi. Son dönemlerde gaz kapatılırken aynı anda arka fren %65 gibiydi. Arka frenden ayak çekilmiyordu. Peşine ön fren kullanılıyordu. Arka limon sistemi buydu. Ama bu gazdan önce sistemi son dönemde keşfettiğim sistem çok etkili olduğunu gördüğüm için bu arka limon sistemlerini bıraktım. Yani gazı kapatırken aynı anda arka fren ve arka fren peşine hemen ön fren diyordum. Saniyenin üçte biri arka ön diyordum. Bu sistemden vazgeçtim. Bu gazdan önce sistemine yahut zikzak sistemini ortaya koyuyorum. Zikzak sistemini ben şu anda gerçi kullanmıyorum ama denedim ve başarılı olduğunu da görmüştüm bu sistemi. Ama arka limon sistemini terk ettim. Onu söylüyorum yani. Ölüm freni de eğer yapılmak isteniyorsa ya bu gazdan önce sisteminde ya da zikzak sisteminde kullanılsın. Yani ön fren eğer bu şekilde şak sıkılır ise ve bırakılmazsa durana dek bu ölüm frenidir yani. Ölüm freni iki tane yani. Bir gazdan önce sisteminde ölüm freni, bir de zikzak sisteminde ölüm freni. Bir de benim bir videom vardı. Arabada önce fren tekniği diye bir videom vardı. Bu videoda arabada bir fren sisteminden bahsettim. Bu videonun altında bir link var. O linkte de başka bir arabada bir fren sisteminden bahsettim. Bu iki bilgiyi bir kamyon sürücüsüne anlattım. Kendisi denediğini söyledi kamyonda ve başardığını ifade etti. Yani kamyonda başarılı olduğunu söyledi bu sistemlerin. Evet.